Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. A'la suresi Sebbihisme rabbikel a'la. Mekke'de nazil olan ayet sure on dokuz ayetten ibarettir. Sure adını birinci ayette Allahu Teala'nın sıfatı olarak geçen pek yüce anlamına gelen A'la'dan alır. Bu sure Allah'ın kudreti, birliği, Hazreti Peygamber'e gelen vahiy ve bir de bazı güzel öğütler vermektedir bize. Tenzih et Rabbinin yüce adını diyor Allahu Teala, tesbih et, yani Allahu Teala'yı bol bol zikret. O seni yaratıp mükemmel yaratılış veren Allah'tır ki o her canlıyı bir ölçüye göre yapıp hayatının devamını sağlayacak yolları gösteren Allah'ımız. O yeşillikleri çıkarıp sonra da onu ona onu kara kuru bir çöpe çeviren de yine Allah'tır. Bundan böyle sana Kur'an okutacağız da sen unutmayacaksın. Ancak Allah'ın dilediği müstesna, çünkü o size göre açık ve net olanı da gizli olanı da pek iyi bilir. Bu ayette Kur'an-ı Kerim'in de inşallah zihine de, zihin açılışına da iyi geldiğini belirtiyor. Seni en kolay olana muvaffak edeceğiz. O halde öğütün fayda vereceği ümidiyle sen nasihat et insanlara diyor. Allah'a saygı duyacak olan nasihatı düşünüp de ders al Habibim, ama pek bedbaht olan ise ondan kaçırır. Böyle olanlar ahirette en büyük ateşe girerler. Orada artık ne ölür ne hayat yüzü görür. Yani devamlı yanar yanar durur. Kendisini kötülüklerden arındıran, Rabbinin adını anıp namaz kılan felaha ulaşır. Fakat bilakis siz dünya hayatını ve zevklerini tercih ediyorsunuz. Allah-u Teala bizleri uyarıyor. Halbuki ahiret mutluluğu daha üstün, daha hayırlı hem de ebedidir. Bu elbette önceki sahifelerde İbrahim ile Musa'ya verilen sahifelerde de bildirilmiştir. Allah-u Teala diyor, ahiret hayatı dünya hayatından kat kat daha güzel, daha iyi, daha müstesna. Rabbim cümlemize de ahirette rahat etmeyi nasip eylesin inşallah. Hem bize hem evlatlarımıza hem neslimize, cümle İslam alemi.